Direnme lan, düz dur.
Erkek sen tek gel lan.
Seni tek elimle bile indiririm lan. Yürü müptezel herif.
Ne yaptık komiserim ya?
Geç hadi geç. Merkezde öğrenirsin.
Ne yaptım ki ben? Benden ne istiyorsunuz?
Faça Şahin yapmışsınız. Onu görmeye geldim.
Ezgi konuşturma şunu, konuşturma. Geç. Geç içeri geç. Geç.
Bari bir ceket ört. Eş dost görmesin kelepçeyi.
Olmaz. Herkes ne mal olduğunu görsün.
Ayıp ediyorsunuz kardeşim.
Ne kardeşi lan? Senden kardeş mardeş olmaz Zeki. Sen kahve işletiyorum ayağına, çoluğu çocuğu zehirleyen adamsın. Kardeşliğin bassın müptezel herif, yürü.
Ben masumum. Siz görmeseniz de Allah biliyor.
Ya.
Yürü lan yürü, konuşma yürü.
Arkadaşlar dağıtalım burayı artık.
Hadi arkadaşlar.
Tamam artık hadi herkes evine.
Furkan.
Abla. Özür dilerim ablacığım. Ne olur affet. Her şeyi mahvettim.
Ne özrü Furkan? Seni bu yanlıştan döndüreceğiz. Sen iyileşeceksin.
İyileşeceğim abla. Sana söz. Eskisi gibi mutlu olacağız. Bana inanıyorsun değil mi?
İnanıyorum aslanım. İnanıyorum bir tanem. Allah'a emanet ol.
Evet. Furkan bize yardımcı oldu. Biz de ona yardım edeceğiz. Mahkemeye götürülecek şimdi.
Mahkeme mi?
Evet ama korkulacak bir şey yok. Tedavi olma şartıyla serbest bırakılacak.
Ama Tem'de ona iyi bakarlar. Gözün arkada kalmasın.
Sağ olun. Allah sizden razı olsun. En azından gider görürüm. Yanında olurum.
Furkan. Furkan.
Sen yaptın değil mi? Sattın beni polise. Senden de bu beklenirdi.
Ne diyorsun Furkan? Kaç saattir burada seni bekliyorum ben. Ağlamaktan gözümde yaş kalmadı.
Tamam sakin ol. Ebru gitme üstüne, kafası yerinde değil.
Benimki yerinde mi sanki? Furkan sana bir şey olmasın diye yaptım ben. Daha fazla zarar görme diye. Ama bitti artık. Senin gözün kör olmuş. Nasıl üzdüğünü görmüyorsun beni. Ne yaparsan yap yokum ben artık.
Furkan. Ayıp ettin ablacığım.
Boş ver ablaya.
Sen şimdi git tedavi ol. Kafanı topla. Sonra git kızdan bir özür dile. En azından bunu yap Furkan. O kız senin hayatını kurtardı, farkında değilsin. Götür.
Gel biz de bir çay içelim.